Bu cumartesi programından herkese mutlu hafta sonları dilerim. Ben Doktor Sonay Öztan Gökhan. Bugün de sizler için dop dolu bir program hazırladık. Alanında uzman konuklardan yaşama, sağlığa dair çok önemli bilgiler alacağız. İlk konuğumuzun az sonrasını izleyelim, sonrasında buradayız.
Mide ve yemek borusu kanserleri nasıl oluşur? Mide ve yemek borusu kanserleri tedavi edilebilir mi? Mide ve yemek borusu kanserlerinde immünoterapi ve akıllı ilaçların yeri nedir? Mide ve yemek borusu kanserleri hakkında merak edilenleri medikal onkoloji uzmanı doçent doktor Fatma Şen anlatacak az sonra.
Medikal onkoloji uzmanı Fatma Şen, doçent doktor Fatma Şen. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de çok iyiyim. Hocam, yemek borusu ve mide kanserleri nasıl oluşuyor, nasıl belirti veriyor, bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, biliyoruz ki yemek borusu ve mide sindirim sisteminin üst e, sindirim sisteminin iki önemli organı.
Evet.
E, ince bağırsakların bir kısmı ve kalın bağırsaklarda alt gastrointestinal sistem diyoruz. E, mide ve e, özellikle yemek borusunu döşeyen hücrelerde zaman içerisinde sürekli iritanlara maruz kalma ve çeşitli risk faktörleri nedeniyle e, bir takım tamir bozuklukları olmaya başlıyor ve giderek hücreler e, anormalleşiyor ve normal vücudun savunma mekanizmalarından kaçmaya başladığı için de tümörleşmeler başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve giderek de vücuda rağmen veya oradaki dokuya rağmen anormal e, kitleler, şişlikler oluşuyor.
Hı hı.
Buna halk arasında tümör diyoruz veya kanser diyoruz veya tıbben işte kitle diyebiliyoruz, lezyon diyebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde mide ve yemek borusu kanserleri de diğer birçok organda olduğu gibi oluşuyor.
Hocam, bu mide yemek borusu kanserleri gerçekten yüz güldürücü mü, tedavilere daha doğrusu, ve bunlar tedavi edilebiliyorlar mı?
Evet. Şimdi e, özellikle yemek borusu kanserleriyle ilgili e, son birkaç yılda yapılan e, çalışmalarda artık biz biliyoruz ki immünoterapiler çok ciddi şekilde ileri e, evrelerde bile e, yüz güldüren, şifa sağlayan tedaviler olarak karşımıza geldi.
Hı hı.
Biz bunu çok programda konuşmaya başladık. Önceden bir iki tümörde bahsederken artık hemen pek çok tümörde immünoterapi dediğimiz halk arasında bazen işte çeşitli aşılarla eşleştirilen tedaviler.
Evet. Hı hı.
Bunlar ne yapıyor? Genelde ben şu şekilde anlatıyorum. Özellikle tümör oluşmaya başladıktan sonra normalde vücutta daima anormal hücreler oluyor ve vücut bunu temizliyor. Fakat e, tümör bazı molekülleri salgılamaya başlıyor.
Evet.
Yani anormal hücre leştikçe e, anormal moleküller salgılıyor ve bu moleküller hücrenin bağışıklık sisteminden kaçmasına neden oluyor ve bu şekilde orada bağımsızlık ilan ediyorlar.
Evet.
İmmünoterapiler de bu bağımsızlık ilan etmiş hücrelerin üzerindeki o moleküllere geliştirilmiş, e, moleküller için geliştirilmiş ilaç tedavileri.
Hı hı.
Böylelikle onun maskesini indirerek o hücrelerin e, bağışıklık sistemi tarafından hızlıca tanınmasına neden oluyor ve tümörün yok olmasına neden oluyor. Yani adeta vücudu tümöre karşı daha duyarlı hale getiriyoruz. Ve biz de yine dediğim gibi bilimsel çalışmalar ışığında son e, birkaç yılda arka arkaya son iki bin yirmi iki bin yirmide daha fazla data geldi.
Hı hı.
E, neredeyse yemek borusu kanserleri için immünoterapiler vazgeçilmez. Hemen pek çok aşamasında, yani ileri evre aşama, erken evrede bazı tedaviler sonrasında eklemeye başladık.
Hı hı.
Akıllı ilaçlar zaten bir beş seneden fazladır kullanılmaktaydı, on sene yakındır.
Evet. Hı hı.
Onlarla ilgili de çeşitlilik artmaya başladı. Çok fazla artık onkolojide akıllı ilaç diyoruz. Biz targeted tedaviler diyoruz. Target ya da hedefli tedaviler diyoruz. Yani eğer tümör başka bir mutasyon, kendine has bir mutasyon oluşturduysa ve bu mutasyona özgü bir ilaç da geliştirildiyse o ilaç tedavileriyle daha fazla e, hastaya daha çok yardım e, edebiliyoruz ve e, erken evrelerde tespit edildiğini biliyoruz ki özellikle evre bir hastalıkta yüzde doksan bu hastalar zaten kurtulmuş oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, evre iki, üç ve dörtte de değişen oranlarda e, tedavi yanıtları ve e, sağ kalımlara neden oluyorlar. E, bu şekilde.
Halkın anlayacağı şekilde şöyle ben bir toparlayabilir miyim?
Evet, tabii ki.
Şimdi kanser oradaki kontrolsüz hücre çoğalımı demek.
Evet.
İmmünoterapi de bu kontrolsüz hücre çoğalmasını direkt tanıyan aşı gibi diye anlatabilir miyiz? Ona benzer bir şey midir?
Evet, kontrolsüz hücre e, çoğalmasına neden olan tümörün salgıladığı molekülleri tanıyor.
Çoğalmasına salgılı tanıyor,
Maskeyi indiriyor. Maskeyi indirdikten sonra bağışıklık hücreleri geliyor, diyor ki Aa, bu tümör hücresi bizim için e, faydalı hücreler değil ve onu yok etmeye çalışıyor.
bağışıklık sistemini artırıyor. Tamam. Hı hı. Anladım.
Adeta vücudun bir enfeksiyonla, e, bir mikroorganizmayla savaşması gibi tümör hücreleriyle savaşmaya başlıyor.
Hı hı. Hocam peki bu yemek borusu ve mide kanserleri neden olur?
Evet.
Bunların risk faktörleri neler acaba?
Evet. Şimdi e, özellikle yemek borusu olsun, mide olsun dışarıdan gelen e, gerek gıdayla aldığımız, gerek havayla birçok maddeye karşı doğrudan temas yerleri.
Hı hı.
Her ne kadar ağzımızda, burnumuzda bazı moleküller, bazı işlemlere e, uğramış olsa da e, bu nedenle de tütün, e, alkol, özellikle de e, bazı kimyasallara maruz kalma, çocukken e, çamaşır suyu iç, içme çok meşhur, alkalilere maruz kalma, e, diyette özellikle sebze ve meyveden fakir beslenmek, Yine gündemde olan sıcak, e, aşırı sıcak sıvı tüketmek.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı. Evet.
Yani içtiğimiz çaydan, kahveden e, çok sıcak alma, e, sıcak bir şekilde e, tüketmek.
Hı hı.
E, şişmanlık, e, özellikle yine e, mide kanserlerinde Helicobacter pylori dediğimiz en başta veya Epstein-Barr virüsü dediğimiz bir takım enfeksiyon hastalıkları tedavi edilmemiş.
Evet. Hı hı.
E, yine ailede genç yaşta mide kanseri elli yaş altında ve genetik e, yüzde bazı toplumlarda yüzde beş on yirmilere kadar ilerliyor.
Genetik mi o zaman? Diyebiliyor muyuz genetik? Hı hı. Hı.
Bazı ülkelerde de yeme alışkanlıklarından dolayı örnek Uzak Doğu'da birinci en sık tümör olarak karşımıza geliyor.
Evet. Hı.
Çünkü e, yemede e, özellikle çok tuzlu gıdalar, yani saklanmış salamura gıdalar tüke-, tüketilmesi, tütsülenmiş gıdalar tüketilmesi.
Hı. Evet.
Bizim yine Doğu Anadolu'da da e, yemek borusu kanserleri en sık e, kanserler arasında mide yemek borusu. Çünkü orada da bir takım kimyasallara çevresel faktörü olarak ya da yeme alışkanlığı olarak daha fazla tüketildiği için.
Hı. Peki sırf et yiyen bölgelerimizde, yani ülkemizde de, hani doğu bölgelerimizde daha fazla et, kırmızı et yemesi var.
Evet. Ette özellikle bu mangalcılık çok fazla e, bağırsak kanseri içinde e, risk faktörü.
Ee, hı hı.
Yani eti mutlaka vücudumuzun ihtiyacı fakat belli oranda almamız gerekiyor.
Tabii ki.
O oranların üstünde veya dediğim gibi direkt dumana e, maruz kalarak pişirilmiş, sık olarak bunu bizim günlük bir alışkanlık haline getirdiğimiz beslenme şekli de yine mide kanserleri için risk olarak geliyor.
Hı hı. Evet. Biz Türk milleti olarak ızgarayı çok severiz ama maalesef <laughs> zararlı, dikkat etmemiz gerekiyor demek ki.
Evet. Evet.
Peki hocam, bu mide kanserlerinde e, genelde belirti son evrede mi oluyor, ilk evrede mi oluyor? Nasıl oluyor mide yemek borusu kanserlerinde?
E, genelde e, dediğim gibi risk faktörlerinden bir tanesi zaten Helicobacter pylori gibi enfeksiyon e, hastalıkları.
Evet.
Bu kişilerde sık olarak e, hazımsızlık ya da kronik inflamasyonlar, e, yani çok erken evrede daha kanserleşmeden bile ya da reflü bir risk faktörü.
Hı. Hı hı. Evet.
Özellikle Barrett özofagusu dediğimiz kanserleşmeye neden olan sürekli mide asitinin yemek borusuna e, tahriş etmesi sonucu e, yani bu kişilerin pek çoğu zaten geç tespit edilme nedeni hep yıllardır işte benim hazımsızlığım var, mide ağrım var, e, erken doyuyorum e, gibi e, şikayetler olan hastalar olduğu için e, hep her zaman da mide kanseri geç aslında bu belirti vermez.
Hı hı. Evet. Evet.
Sadece çok sık şikayetler olduğu için genellikle insanlar bunu gastritine, ülserine vesaireye yorduğu için e, doktora başvurmayı geciktirdiğinden dolayı geç tespit edilirler.
Hı hı. O durumda da genellikle strese bağlarız. Yani sonuç itibariyle hepimizin bir mide sorunu hemen hemen var.
Evet.
Yani ve işte stres kaynaklı, ben dün çok üzüldüm, stres, uzun süredir stresteyim diyoruz.
Evet. Evet.
Demek ki aslında çok fazla ihmal etmememiz lazım.
Evet. Geciktirmeden tıbbi yardım almak lazım.
Evet, ben e, şunu da yani diş hekimi olduğum için tabii ağız bölgesiyle çok ilgili olduğumuzda bazı hastalarda, rastladığım hastalarımda ses kısıklığı veya konuşamama problemleri de oluyordu.
Evet.
Bu şey, yemek borusunda mı oluyordu?
Evet. Şimdi özellikle yemek borusu kanserleri başta olmak üzere birçok e, kanserlerde özellikle yemek borusu şey, ses tellerini e, sulayan sinirlerin geçtiği yolaklarda lenf bezlerinde tümöral tutulum olduğunda ses kısıklığına neden olabiliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yemek borusu da yine o konuda önemli bir e, istasyonda olduğu için onun e, direne eden lenf bezleri de e, yemek borusunu, e, ses tellerini e, innerve eden, yani sulayan sinirlere yakın olduğu için bazı hastalarda ses kısıklığı yemek borusu kanserlerini akla getirmeli.
Evet.
Ama her ses kısıklığı olan da yemek borusu kanseri değil tabii ki.
Tabii ki. Hı hı. Peki ağrı oluyor mu hocam mide kanserlerinde?
Evet, ağrı oluyor. Yani özellikle epigastrik dediğimiz e, göbeğin üstünde, e, yani mide bölgesi artık halk da biliyor.
Hı hı.
O bölgedeki ağrılar veya yemek yerken yutma, yutarken ki ağrılar, ağrı hissetmeler oluyor. E, bazen de tümörün yayıldığı yere göre de ağrı yapabiliyor.
Hı hı.
Yani oradaki ağrıya örnek karaciğer tutulumu oluyor, sağ yan ağrısı olabiliyor.
Hı hı.
Ya da kemikte sıçrama oluyor, kemikle ilgili bölgelerde de ağrı olabiliyor. Ama e, mide ağrısı hemen yüzde doksan hastalarda görüyoruz, evet.
E, bunlarda mide kanaması bir belirti midir veya ağızdan e, kan gelebiliyor mu?
Tabii ağızdan kan gelmesi olabiliyor, yani kusma şeklinde genelde.
Hı hı.
E, balgamla gelen kanla ayırmak gerekiyor tabii ki.
Karıştırmamak lazım, evet. Hı hı.
Mide kanaması, e, kilo kaybı, istemsiz kilo kayıpları, hazımsızlık, erken doyma, yemek yerken ağrı, e, yutarken güçlük çekme e, ve e, karın şişliği, sarılık bazen.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bunlar bize şikayet olarak gelebiliyor ve yemek özellikle kanamaya neden olduğunda da bazen sadece büyük abdesti simsiyah gelmesi de bize e, midede bir tümör olasılığını ekart etmek gerektiğini düşündürüyor.
Hı hı. Hı. Bir belirti verebiliyor demek ki.
Evet, evet,
Peki bunlarda e, tedavi yüz güldürücü diyoruz. Bir şey var mı?
evet,
Yani birinci evrede tabii ki yakalamak çok daha sağlıklı ve daha iyi.
evet.
Metastazı çok mu fazla oluyor bu tür kanserlerin?
Şimdi şöyle, aslında erken e, tespit edildiğinde metastaz olmamış oluyor.
Hı hı.
Dediğim gibi geç doktora gidildiği için metastaz da geliyor daha çok hastalar.
Evet.
Ee, yani şikayetlerimizin alert olduğumuzda, yani vücudumuzdaki semptomlara karşı duyarlı olursak hızlı gittiğimizde aslında çok da metastaz yapmadan hastalık tespit edilebiliyor.
Hı hı.
Ee, yani evre bir evrede.
Evet.
Örnek bazı uluslarda ya, ya da milletlerde yeme alışkanlığından dolayı, uzak doğuda özellikle en sık görülen kanserler olduğu için onlarda ulusal tarama programları var.
Evet. Hı hı. Hı.
Hani bizim ülkemiz için ya da dünyada söyleyelim, e, halen ilk beş kanser arasında en sık.
E, ya da kanıtlanmış diğer ülkelerde tarama programları, rehberleri olmadığı için herkese maalesef öneremiyoruz. Sadece genetik ailesel hastalığı olanları önerebiliyoruz. Bu nedenle de e, tarama programları yok. Hasta kişi diyelim, hasta demeyelim, şikayetlerini ertelediği için de daha geç metastatik evrede gelme ihtimalleri daha fazla olan tümörler oluyor.
Evet.
Özellikle mide kanserleri için.
Hı hı. Aslında biz biraz e, ihmalci bir toplumuz.
Evet.
Yani o hastalığı öbürüne, hepsini birbirine karıştırıyoruz ya da işte onun bunun verdiği, arkadaşıma iyi geldi bu mide ilacını kullan şeklindeyiz.
Evet. Maalesef. Evet.
Bu sonuç e, belirtilerden herhangi bir veya birkaçını hissediyorsak illa kanser olmamıza gerek yoktur. Bir tanı için doktora başvurmakta fayda var diyelim.
Mutlaka. Tabii.
Hocam biraz da aslında kolon kanseri farkındalık ayındayız. Biraz da kolon kanserlerinden bahsedelim.
Evet. Evet.
Kolon kanserinde belirti nedir, nasıldır? Son zamanlarda ben çok duyuyorum hastalarımızdan.
Evet. Şimdi kolon kanseri dünyada en sık görülen ilk üç kanser arasında.
Evet.
Ülkemizde de öyle ve e, kolon kanserleri e, artık Dünya Sağlık Örgütü'de, ülkemizde de taranabilen kanserler arasında. Yani e, kişileri belli yaştan sonra büyük abdestte kan araya, arayarak veya endoskopik yöntemlerle, yani kolonoskopi, sigmoidoskopi gibi çeşitli kamera yardımıyla bağırsağın bakılması elli yaştan sonra artık standart ve e, bu şekildeki taramalarla tümörler çok erken aşamada, polip olduğu aşamada çoğunlukla yakalanıyor ve uzun e, kişilere artık hani hiç kanser olmadan veya kanser olduysa da uzun yıllar normal sağlıklı ömür e, sağlayabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
E, Mart ayı da aslında kan, kolon kanseri farkındalık ayı.
Değil mi? Evet. Hı hı.
Çok fazla kolon kanseri konuştuğumuz için bugün bir mesaj amaçlı e, kolon kanseri farkındalık ayı ile ilgili konuşalım istedik.
Hı hı.
Bunun için de e, özellikle şikayet olan kabızlık, e, hemoroid çok fazla kolon kanserini ötelenmesine neden oluyor. Yani kişinin makatından kan geliyor, bende basur var deniyor ve bu şekilde en az on hastanın, evre dörtte gelen hastanın yedi sekizinde hemoroidal kanamam vardı.
Evet. Hı hı.
Hocam hep ona e, biz e, yorduk deyip aslında üç yıldır beş yıldır olan belki tümörü erken evreyken yakalamak yerine evre dörtte yakalamış oluyoruz.
Evet. Boşuna problemi erteliyor. Evet.
Bu nedenle de makattan kanama, kabızlık, değişen kabızlık, ishal, anlamsız halsizlikler, karın ağrıları mutlaka dikkate alınarak e, doktora başvurulmalı ve gerekli tetkikler yapılmalı diyoruz.
Hı hı.
Tarama programına giren, tarama yaşına gelmiş e, sağlıklı bireylerin de e, ketemlerde veya kendi doktorları olabilir, e, aile hekimleri olabilir, bir şekilde yardım isteyerek tarama programlarına dahil edilmeli.
Hı hı. Yaşı var mı hocam?
elli yaştan sonra mutlaka.
elli yaştan.
Fakat Ailede daha genç yaşta indeks vaka diyoruz.
Evet.
Bir kişi bağırsak kanseri olduysa ya da kolon kanseri olduysa o indeks vakadan on yaş daha genç e, birinci derece yakınları taramaya alınmalı. Yani onlar özel aileler oluyor. Fakat genel sağlıklı bir toplumda ya da sağlıklı hiç kolon kanseri olmamış bir ailede elli yaşından itibaren mutlaka taramalara başlamalı.
Hı hı.
Kabızlık veya başka nedenle endoskopi yapıldıysa, riskli polipler saptandıysa, mesela kırk yaşında birisine, onu da endoskopistinin, yani bu gastroenterolog olabilir, genel cerrah olabilir, önerdiği sıklıkta endoskopileri yapılarak polip takipleri, hastalık takipleri yapılmalı.
Hı hı. Evet. Genetik bunda da etkili o zaman.
Genetik çok etkili olan en önemli kanserler arasında kolon kanseri.
Hı. Anladım. Çok değerli bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederiz. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı izleyicilerimize?
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Ee, yine son mesajlarda vücudumuzdaki semptomlara duyarlı olmamız gerektiği ve biz e, işte e, çeşitli e, şeyleri yormamamız gerekiyor.
Evet.
Yani bu işte e, bağırsak hemoroiddir, gastrittir veya komşudan bir ilaç aldım, yok nar aldım vesaire aldım gibi e, şeylerle, ne diyelim, yanlış e, kanılarla e, tanılarımızı evet ertelemeyelim.
Evet. Olmaması lazım. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.